Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tığ işi paylaşımda bulunacağım. Yapımı oldukça basit olan bu güzel deniz figürlerinden yosunu yapacağız birlikte. Hazırsanız hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. 0 numara tığ kullanacağız. Yeşil renk bir pamuklu ipim var. Evet, deniz figürleri serimizden ilk videomuz mercandı. Bu da ikinci videomuz, deniz yosunu. Hemen bir sabitleme zinciri çektim ve başlıyoruz. Kanalıma ilk kez ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. 5 tane zincir çektim. 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. 1, 2, 3. Şöyle geriye doğru 3. zincire bir tane ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan ördüm. 1, 2, 3. 3 zincir ve sık iğne. Dilerseniz ilmek kaydırma da yapılabilir. Evet, ilmek kaydırma. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Geriye doğru 1, 2, 3. ilmeğe ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan ve 3 tane zincir. 3 zincir, ilmek kaydırma. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 tane ikili trabzan ördükten sonra 3 zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvaya bir ilmek kaydırma.
1, 2, 3, 4, 5. Tığıma ipimi alıyorum. 1, 2, 3. ilmeğe ikili trabzan. Aynı yuvaya bir ikili trabzan daha. 1, 2 ve 3. 3 zincir, ilmek kaydırma. Kaç sıra olmasını istiyorsanız, yani büyüklüğünü küçüklüğünü bu şekilde ayarlayın. Ben şimdi 10 tane örüp geleceğim. Evet, göstereyim. Bu sırayı şimdi ördük. Karşıya doğru döneceğiz. Şurada kalan iki ilmeği hemen kaydırıyorum. Tığıma ipimi aldım. Şu boşluğa 1, 2, 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3 zincir. İlmek kaydırma yaptım. Devam ediyorum. Şu aralarda kalan daha ince bir tığ ile geçiş yapacağım. Biraz sıkı örmüşüm. Şu aralarda kalan ilmekleri yine kaydırıyorum. Tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan ve sonunda 3 sık iğne, 3 zincir ve ilmek kaydırma. Şu aralarda kalan iki ilmeği de ilmek kaydırma ile örelim. Şu üst kısmı oldu yosunun. Son kez göstereyim aşağıya doğru bu şekilde öreceğiz. 1, 2, Ve 3. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. İlmek kaydırma, ilmek kaydırma, ilmek kaydırma. Yine aynı şekilde şu boşlukları tüm dolduralım. Evet, bu şekilde aşağıya kadar ördüm. Şimdi şuradaki kalan ilmeklerime de ilmek kaydırma yapıyorum. Kaç adet olmasını istiyorsanız o sayıda örün lütfen. Ben üçerli gruplar halinde kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz tek de kullanabilirsiniz. Dilerseniz ikili, üçlü. Evet, bu güzel modelin de sonuna geldik. O güzel beğeni ve yorumları unutmayın lütfen. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.